Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda efsane bir oyunla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Bugün size eskiden çok fazla oynadığım ve efsane güzel bir oyun tanıtıyorum. Videomuza başlamadan önce oyun ismi şu an ekrana koyuyorum. İster indirebilirsiniz, ister oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Şimdi ben fazla uzatma oyunu tanıtmak istiyorum. İlk önce galeriden başlamak istiyorum. Oyundaki arabaları göstereceğim. Oyuna ilk başladığınızda size verilen araba bu. Volkswagen Polo veya Golf bilmiyorum ama büyük ihtimalle Golf. İlk başladığınızda bu araba hediye ediliyor. İkinci araba bu. Ben bunu birazdan alacağım zaten. Gördüğünüz gibi 55 bin oyun parasına veriliyor ve oyunda para biriktirme o kadar zor da değil. Gördüğünüz gibi bir oyun oynadım. Şu an 20 bin oyun param var. Şöyle göstereyim abi. Supra falan var. Ne bileyim işte böyle güzel arabalar var. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Benim eskiden çok sevdiğim ve çok severek oynadığım bir oyun. Okul zamanlarında bu oyunu çok oynardım. Çünkü hem internetsiz bir oyun hem çok böyle yer kaplayan da bir oyun değil. Ben en çok bu BMW'yi sürmeyi çok seviyordum. Bu BMW efsane güzel BMW. Burada Porsche falan var. Ben bu oyundaki bütün arabaları almıştım. Bu arabayı da almıştım. Camaro SS 2016. Gerçekten çok güzel bir oyun ya. Harbiden arabalar falan çok kaliteli. Gördüğünüz gibi GTR falan var burada. Eski model bir Mustang var. Ne bileyim işte BMW Z4 var. Burada Mercedes var. Burada bir tane Dodge Viper var. Audi R8 var. Yani bayağı güzel arabalar var. Ferrari falan da var. Lamborghini. Oyunun son arabası ise Bugatti Chiron veya Veyron. Ne olduğunu ben bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bu arabaları aldığınızda bu arada XP'leriniz katlanıyor yani. Mesela bu arabayı aldığınızda %8.8 XP katlanıyor. Ne bileyim işte bunu aldığınızda 8.5, 8.1, 7.7 gibi artıyor bunlar. Şu an önümüzdeki duran arabada hiçbir XP katlayıcı yok. Onun dışında şurada bir tane ayarlar kısmı var. Bu oyunda da gördüğünüz gibi ses kısmı veya ses açma diye seçenekler var. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Onun dışında ayarlar kısmı çok sade. Şurada haritaya bastığınızda da gördüğünüz gibi haritalar falan var. Burada böyle para biriktirdikçe veya yıldız biriktirdikçe bu haritaları açabiliyorsunuz. Şu an benim 3 yıldızım var. Benim açabileceğim hiçbir harita yok ama 27 tane yıldızım olduğunda burayı açabiliyorum. Şimdi oyun hakkında anlatacaklarım bu kadar. Yani çok da bir şey yok açıkçası. Şimdi ben size oyun içini göstermek istiyorum. Oyun içi gerçekten çok güzel. Haritamız gördüğünüz gibi bu Rage Park. Birincisi uzun yol bir yarış. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle bir sağ sol dönüş yok. Bildiğiniz dümdüz yarış. İkinci de bayağı bir dönüş var. Üçüncüsü de yuvarlak şeklinde bir yarış. Benim en çok sevdiğim alttaki yuvarlak yarış. Çünkü çok kolay genelde. Hemen basıyorum. Gördüğünüz gibi buraya bastığımızda da şöyle seçeneklerimiz var gördüğünüz gibi. Burada normal yarış, normal zamana karşı yarış ve ultra zor zaman yarışı. En sonunda da gördüğünüz gibi challenge'lar falan var. Ben şu an şunu yapmak istiyorum. Şimdi fazla uzatmadan oyun içine geçelim. Siz de o sırada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada skorum üstte yazıyor. 16.638 skorum varmış. Birazdan bunu geçeceğim. Dediğim gibi video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 10.000 abone bana çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi fazla uzatmadan oyun içine geçelim. Evet, şu an oyun içindeyim gördüğünüz gibi. Evet, başladı. Şu an hemen size göstereyim. Taktik şu arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz nitroya. Bas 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 bas. Öndekine yetişip direkt ben öndekini düşürmemiz lazım. Benim bu oyunda bir taktiğim var. Eskiden beri yaptım. Çok güzel bir taktik. Hemen şu öndekini gel abi gel abi gel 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 gel. Tamam. Tamam. Bir düşmanımız gitti. Geri kaldı öndeki. Şu öndekini düşürdük biz zaten oyun bitiyor direkt ben.
Yes, tamam, bitti oyun. Şu anda oyun bizde. Şu an bize hiçbir araba yetişemez çünkü en hızlı arabaların ikisini de durdurduk. Şurada nitroya bas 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 bas. 266'yı da geçtik. Gerçekten güzel. Bu arabanın maksimum bastığı hız 235, yani 235'in üstünü görmüyor. Onun için şu yerlerde direktmen nitroya basıp hızlarımızı yükseltmemiz lazım. Şu an 903'te birinci benim. 1138'de tekrardan birinciye ulaştım. Arkamızdaki 849'da ikinci ama maalesef yarış bitti. Bas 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 ve yarış bitti. Gördüğünüz gibi burada puanlarımız, yani skorumuz yükseliyor. 9400 ve 12437 skorumuz oldu. Ve 3. seviyeye geçtik. Şu anda bakalım ne kadar para verecek. 14.925 oyun parası verdi bize. Evet, bir arabanın daha kilidi açıldı. Hemen bakalım hangi arabanın kilidi açılmış. Gördüğünüz gibi bu arabamızın kilidi açıldı. Ben şimdi şu arabayı almak istiyorum. 55.000 oyun parası biriktirmem lazım. Şu an oyunda 34.000 oyun param var. Bu arada size oyundaki modifiyeleri de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi modifiye upgrade diye seçenekler var. Modifiyeler böyle. Çok fazla bir modifiye seçeneğimiz yok açıkçası ama yine de bence baya güzel. Şuradan bir Türk bayrağını tak abi. Ben her zaman Türk bayrağını seçiyorum çünkü çok güzel abi. 2000'e Türk bayrağını, bir de rengini değiştirmek istiyorum yani. Şu Türk bayrağı güzel gözüksün arkada. Oy, yalnız siyah çok güzel oldu be. Siyah al abi. Upgrade'de tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi böyle seçenekler var. Motoru yükseltebiliyorsunuz. Ne bileyim işte frenleri, kontrolleri, nitroyu, ne bileyim. Ya bayağı bir şey yükseltebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel burası. Şimdi bir daha oynayacağım. Bu sefer direkt ben birinciliğe oynayacağım. Yani bayağı bir para biriktirmem lazım. 55.000 oyun parası biriktirip o ikinci arabayı almak istiyorum. Bu sefer normal oynayacağım. Yani normal zamana karşı yarışı oynamak istiyorum. Evet, şu anda yarışa başladık. Başlar başlamaz nitroya basıp öndeki ikiliyi mahvetmem lazım. Bas abi, bas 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 bas. Tamam abi, geliyorum. Seni mahvedeyim. Tamam, bir gitti. Şu öndeki araba var ya, inanılmaz hızlı yani. Gerçekten çok hızlı. Abi gelme gelme gel ya da gel lan. Bas abi, bas abi, bas abi, hadi abi bas. Şu öndekini mahvetmem lazım. Öndekini mahvetmem lazım. Öndeki, aha gitti, vallahi gitti. Evet, şu anda birincilik bize kaldı diye düşünüyorum. Şuna gel abi. Abi son salisede geçtim var ya, az kalsın gidiyordu. Nitro'ya bassam mı? Nitro'ya bas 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 bas. Hadi abi. Şu anda iyi fark açtım ama araba gerçekten çok yavaş. Yani 235 gerçekten çok yavaş bir rakam. Hadi abicim bir tur daha, son bir tur. Bas abi Nitro'ya bas, yoksa yetişemeyeceğiz. Evet, şu anda finish'i görüyorum ama yetişebilir miyiz bilmiyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tam yetiştik. Evet, şimdi puanlama bölümündeyiz. Bakalım ne kadar puan aldık. 12.000 skorumuz ve 15.000 skorla kaç oyun parası biriktirdik bakıyoruz. 18.000 oyun parası almışız. 47.000 oyun paramız var. Son bir tur yapacağım. Son bir turdan sonra o yeni arabayı alıp onda da bir tur atıp sonra videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an finish'e doğru gidiyorum. Birinci turda bitirdim. Şu an paramızı biriktirip o arabayı alabileceğiz büyük ihtimalle. Evet, şu an puanlama yerinde 3 yıldız almışız bu arada. 9000 skorumuz, 12.000 skorumuz ve 15.000 skorumuzda şu an oyundan kaç para aldık? 18.744 oyun parası almışız. Evet, şu an oyunda 66.000 oyun paramız var ve şu anda bu Supra'yı da alabiliyoruz yalnız. Hangisini alalım abi? Supra'yı alalım. Yeni arabamız Supra. Abicim şuradan direkt ben Türk bayrağını takıp bir yarışa girmek istiyorum. Tamam abicim, şu anda efsane güzel gözüküyor. Hemen direkt ben bir yarışa girelim ve yarıştan sonra bakalım Supra ile bir Golf'ün arasındaki fark nasıl. Golf maksimum 235 km yapmıştı. Bakalım Supra ne kadar yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi 8 yıldız yaptık ve sondaki iki yarış da açıldı. Yani zor yarışlar açıldı, hardlar açıldı. Bu arada oyundaki skorumuz şu anda 47.258 skorumuz varmış. Şimdi fazla uzatmadan şu hard'a basıp girmek istiyorum oyuna. Evet, şu an oyun içindeyim abi. Supra mükemmel gözüküyor ya. Bakalım arasındaki fark nasılmış Golf'le. Bas abicim, bas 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 bas. Şu öndeki ikiliyi mahvetmem lazım. Şu an arabamız gerçekten çok yavaş gidiyor bu arada. Hadi abicim, hadi abicim, şu öndekini mahvetmemiz lazım. Gel abi. Tamam, GG GG GG. Sıra sende. Şunu da mahvetsem çok güzel olacak. Abi çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor. Abi bu da 250 kilometre basıyormuş. Yani Golf'le arasında o kadar fark yokmuş ama şu öndekini mahvetsem var ya, mükemmel güzel olacak. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Gel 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 gel. Hayır abi, hayır, olmadı olmadı. Olmadı. Abi son anda tutturdum var ya, az kalsın gidiyordum. Abi çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor, imkansız yetişemem ben buna. Evet abi, hadi. Hadi abi geçebiliriz. Vallahi geçebiliriz. Abi yok, geçti bize, bu sefer geçti. Yani bu oyunda ilk kez ikinci olduğumu hatırlıyorum. Yani gerçekten çok zordu bu. 15.000 oyun parası verdi bize şu anda. Son kez şu Supra'yı modifiye edip videoyu bitirmek istiyorum açıkçası. Tamam, şu jantı taktım artık. Nasıl bir etki edecek bilmiyorum ama merak ettim. Son bir kez oynamak istiyorum. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Evet, şu an yarıştayım. En arkadan başlıyorum. Eğer birinci olursam direkt ben videoyu bitirmek istiyorum. Bas abi şuradan nitroya. Şu öndeki ikiliyi geçmem lazım. Geçemezsem büyük sıkıntı. Şu yeşilliği de mahvetmem lazım bu arada. Bu yeşil de bana sıkıntı çıkaracak gibi. Çık. Heh, tamam, bu gitti. Evet, şu an birinciyim yani. Şu skor tablosunda birinci gözüküyorum ama bakalım kaçıncı olacağım. Bas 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 bas. 274'te şu an abi ikinci oldum. Şu öndeki var ya, inanılmaz hızlı gidiyor. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Seni de mahvetmem lazım. Hayır abi, abi hayır. Ya abi şu an var ya, kendi tuzağıma kendim düştüm ya. GG oldum abi. İmkansız, şu an toparlayamam. Şu an üçüncülüğe düştüm. İkinciliğe geri çıktım. Şu öndekini geçebilsem var ya iyi olacak. En azından bir ikinci olsam yine iyi. Aa, yarış bitmiş. Abi gitti. İmkansız, şu anda toparlamayız, yarış bitti. Evet, maalesef fail olduk ve oyundan 0 oyun parası aldık. Yapacak bir şey yok. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse böyle videonun devamı gelecek ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram, TikTok gibi uygulamalarda da varım bildiğiniz gibi. Ve kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 10.000 abone da bana çıkarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bye bye efendim.